Her çizgi dizinin bir son bölümü olur. Ama her çizgi dizinin son bölümü bu listede olan çizgi diziler gibi mükemmel olmuyor. Videonun başlığından ve söylemlerinden de anlayacağınız üzere bu videoda sizler için en mükemmel, en sağlam final bölümünü yapan çizgi dizileri derledim. Ve fevkalade ve ufaktan da hüzünlendirici bir video bizi bekliyor. Çünkü lan ne güzel çizgi diziydi, bu da mı final yaptı be diye ufaktan içten içe hüzünlenebiliriz belki diye düşünmekteyim. Neyse, videomuza geçmeden önce bildiğiniz gibi kanalımız yeni bir kanal arkadaşlar ve sizin destekleriniz benim için harbiden fazlaca önemli. Ve bu sebepten bana destek olmak isterseniz sadece 2 saniyenizi ayırıp video like atabilir ve kanala da abone değilseniz abone olabilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Daha da fazla lafı uzatmadan şimdi videomuza geçelim efendim.
Switching my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget.
1 numara Regular Show.
Dirsek darbesi.
İyi savaş, çok iyi savaş.
Listemin ilk sırasına Regular Show'u koymak istedim. Çünkü son dönemlerin en iyi final yapan çizgi diziydi Regular Show. Tabi final yapalı gene bayağı oldu ama son dönemlerin demek istiyorum. Yani son 5-10 yıl arası bir şeyin en iyi finaliydi herhalde. Ya da en iyi finallerinden biriydi. Çünkü listemizin devamında bayağı sağlam finaller de var. Regular Show'un final bölümü bize hem duygulu hem de bol aksiyonlu anlar yaşattı. Ve fevkalade bir final bölümü oldu. Aksiyon tarafından bahsetmeme bile gerek yok. Çünkü aksiyon tarafında bildiğiniz bütün evren birbirine girmişti. Bizi hüzünlendiren tarafı ise Pops'ı kaybetmemiz oldu. Ama işte o da bu finalin bir gerekliliğiydi. Yani o evrenin devamlı için onun gitmesi gerekiyordu. Herhalde o da Pops'ın kaderiydi yani, ne diyelim artık. Regular Show'un da böylesine güzel bir finali olduğu için ona da bu listemde yer vermek istedim. 2 numara Generator Rex. Listemin ikinci sırasında eskilerden olan Generator Rex'in final bölümüyle devam edeceğim. Bu final bölümü de bence Cartoon Network'ün en iyi final yapan çizgi dizilerinden biriydi. Bu son finali izlediğimde hem hüzünlenmiştim hem de doyuma ulaşmıştım, yani aksiyon bakımından. Çünkü bu finalde fevkaladenin de ötesinde bir finaldi bence. Yani izleyenler zaten ne demek istediğimi bilir. Generator Rex bence tartışılmayacak derecede kaliteli bir çizgi diziydi ve orijinaldi. Yani Ben 10 gibiydi, yani komple kendi bir evreni vardı. Yani bu çizgi dizi üzerine bir film bile yapılabilir. Çünkü fazlaca elde malzemesi var. Neyse, final bölümüne dönecek olursak bu finalde bu Nanite'lar vardı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Anti-Nanite diye bir şey vardı. Belki yanlış da söylüyor olabilirim. Sonuçta yıllar oldu bu finali izleyeli. Daha sonrasında Rex bu Nanite'i özümsüyordu ve uzaya doğru bir anda yükseliyordu falan. Ve tüm dünyaya böyle bir enerji yayıyor ve tüm Evo'lar normale dönüyordu. Ve böylece bir final gerçekleşmiş oluyordu ve tüm dünya normale dönüyordu. Ama ben tabi fazlaca basit anlattım bu finali. Final bu şekilde değildi sadece. Bu finalde fazlaca aksiyonda barınıyordu ve mükemmeldi. Yani üstüne başka bir şey söylemeyeceğim aga, bu kadar. 3 numara Adventure Time.
Dünyayı kurtardık.
Belki o koca bebek çok iyi bir iş çıkardığımız için hediye vermeye gelmiştir.
Adventure Time'da yakın zamanın en iyi final yapan çizgi dizilerinden biriydi. Ve bu final bölümü de bizi aksiyona fazlaca boğdu ve bir yandan da hüzünlendirdi. E zaten bu iki hissiyatı insanlara hissettirebilen finallerde güzel final oluyor genelde. Sonuçta buradaki amaç insanlara bir şeyi hissettirmek. Eğer yapılan finalde veya finalde olmak zorunda değil, bir video da olabilir. Her şeyde insanlara bir duyguyu hissettirebiliyorsanız yoğun bir şekilde o içerik genel olarak beğeniliyor. Ve Adventure Time'ın bu finali de bu iki hissiyatı insanlara bence bolca hissettirdi. Yani hissetmeyen de duygusuzun tekidir bence. Ne bileyim yani benim yorumum işte aga. Gene bu finalde neredeyse Adventure Time'daki herkesin savaştığı bir final oldu. Düzensizliğin ve kaosun tanrısı olan Golb'a karşı tabi. Ve sonunda bu savaşı kazandılar bir şekilde. Ve böylelikle mutlu bir sona ulaştık. Ama tabi böylesine güzel bir çizgi dizinin final yapması pek hoş olmadı ama her güzel şeyin bir sonu oluyor maalesef. Bu da herhalde bir doğa kanunu. Yani Adventure Time'ın da böylesine güzel bir finali olduğundan dolayı ona da bu listemde yer verdim efendim. 4 numara Megas xlr. Megas XLR'ın da finali bu listeye yakışacak türdendi. Zaten bu çizgi dizi bol aksiyona ev sahipliği yapıyordu. Ama bu final harbiden aksiyonun tavanındaydı. Yani gelecekten gelenler, geçmişinden gelenler, paralel evreninden gelenler hepsi bir ortada buluştu ve dövüştüler. Ve sonunda kazanan iyiler oldu ve mutlu bir son oldu. Bu finali izleyenler aksiyonun tavanını yaşamıştır zaten. Yani bu listede saydığım hiçbir çizgi dizinin finali aksiyon bakımından Megas XLR'ın finaline yaklaşamaz bence. Çünkü o derece tavanda bir aksiyon vardı çizgi dizinin finalinde. Ama yine de fevkalade ve mükemmel bir final olduğu için Megas XLR'ın finaline de bu listemde yer verdim. 5 numara Ben 10. Bu final Ben 10'in klasik bölümüne ait arkadaşlar. Yani diğer serilerden bahsetmeyeceğim. Ben 10 Classic'in 4. sezonu 11. bölümünden bahsediyorum. Bu finalde bana kalırsa harbiden fevkaladeydi. Yani izlerken gözümü kırpmadığım bir final olmuştu. Tabi bazı beğenmeyen insanlar da olmuştu. Yani beğenmişlerdi ama ortadaydı. Yani biraz sıkıcı gibi diyenler falan vardı. Ama genele baktığımızda insanlar bu finalin mükemmel olduğu konusunda hemfikirdiler. Bu finalde de aksiyondan asla çalınmamıştı ve bize bol bol verilmişti. Sanki Avengers'ın Endgame filmini izliyor gibiydim. Orada tüm Avengers ekibi Thanos'a karşı falan savaşıyordu. Burada da tüm iyiler ekibi Vilgax'a karşı savaşıyordu. Ben 10'in de böylesine fevkalade bir final bölümü olduğu için ona da bu listemde yer verdim. Neyse, bu bölümün de sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu tarzda videoların devamını istiyorsanız yorumlara gelsin veya gelmesin de yazmayı sakın ihmal etmeyin ve sizin de yeni video fikirleriniz varsa onları da yorumlara yazmayı sakın ihmal etmeyin. Güzel bir fikriniz varsa emin olun ki fikrinizi kullanırım. Videoyu bitirmeden önce videoyu beğendiyseniz ve bana destek olmak isterseniz sadece 2 saniyenizi ayırıp video like atabilir ve kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Neyse, bir dahaki içeriklere görüşmek üzere. Hoşçakalın.